Statik Final Soru Çözümü altıncı videomuz kesme kuvveti ve eğilme momenti, diğer isimleriyle kesme kuvveti V veya T, eğilme momenti de M'dir. M N T diyagramı soru çözümüyle karşınızdayız. Bu soru oldukça önemli bir sorudur. Muhakkak dinlenmesi gerekir. Çünkü soruda dikkat ederseniz bir açı mevcuttur ve açı gördüğümüz zaman ister istemez bazı düşüncelere kapılabiliyoruz. O yüzden bu soruyu çözmek istedim. Şöyle, önce her zaman yaptığımız gibi bir diyagramlarını ayıralım. A X, A Y ve B Y'dir. Şimdi dikkat ederseniz biz açıyı ne zaman kullanıyoruz? Açıyı şöyle göstereyim. Açıyı aslında doğrusal, e, dik olmayan, yani dik olmayan zamanlarda kullanıyoruz. Mesela şöyle bir açımız var. Bir de şöyle bir açımız var. Bu açı dik. Bu açıyı bileşenden ayırırsanız sağ ve sol tarafı sıfır olur. Yani o yüzden ayırmaya gerek yoktur. Fakat bu açıda şöyle bir doğrusal bir şey çizdiğimizde alfa açısı, alfa açısı bir P ise bu P sin alfa olur. Şurası da P kosinüs alfa olur. Yani dikkat edeceğiniz üzere açısal bir kuvvetle biz bileşke kuvvetlerini ayırıyoruz. Şimdi bakalım bu soruda böyle bir şeye ihtiyacımız var mı? Şimdi açı var ama mesnet reaksiyonları dikkat edeceğiniz üzere ve normal dış kuvvetler dik gelmiş. E zaten dik geldiyse biz bunların bileşkesini ayıracağımız bir durum yok. E o zaman bu açının bir önemi yok. Aslında soru bitti. Çünkü zaten bu açıyı kullandığımızda soruyu hatalı yapardık. Şimdi açı olmadığını gördüğümüze göre soruyu çözebiliriz. Serbest cisim diyagramını çiziyorum. A Y diyorum. A X diyorum. dört yüz Newton diyorum. B Y diyorum. beş yüz Newton'umu da koydum. Bunların mesafelerini yazdıktan sonra denge denklemlerine geçilebilir. Ve ondan sonra da diyagramlar çizilebilir. Denge denklemlerine geçelim. İki tane mesnetimiz var ve uç noktada olduğu için A mesnetini moment alabilirim. Toplam moment A diyorum. Saat yönüne doğru pozitif kabul ettim. Eşittir sıfır. dört yüz çarpı iki eksi B Y çarpı üç artı beş çarpı beş yüz. Burada eksiyi saat yönünün tersi olduğu için eksi oluyor B Y. Diğerleri de saat yönünde artı. Buradan B Y bin yüz Newton çıkar. Ve ondan sonra toplam M B eşittir sıfır. Saat yönünde pozitif yaparak A Y'yi bulabilirim. Ama uzun sürer. O yüzden toplam F Y eşittir sıfır yapalım ve kısa sürsün. A Y artı B Y. Ama A Y aşağıda olduğu için eksi A Y. Eksi A Y artı B Y Eksi dört yüz eksi beş yüz eşittir sıfır. Şimdi burada B'yi zaten biliyorduk. bin yüz eksi dokuz yüz daha iki yüz burada. iki yüz eşittir A Y oldu. Yani A Y eşittir iki yüz Newton. Şimdi A Y iki yüz Newton ise bir yön değişmeyecek. Zaten yönü aşağı kabul etmiştik. O zaman A Y iki yüz Newton olur. Şimdi yön kabulümüz sonuçta biz kendimiz kabul ediyoruz. Yukarıya doğru da kabul edebilirdik. Yani böyle bir şey de olabilirdi. O zaman, o zaman A Y eksi iki yüz Newton çıkardı. Ve yönünü ters çevirdik. Burası da önemli. Şöyle alalım geriye. E, A X nedir? A X'e hemen bakıyorum şöyle. Ortada A X'lik bir durum yok. Yatay bir kuvvet yok. A X sıfır. Zaten bulmaya da gerek yok. Bizden normal kuvveti istememiş. Tamam. Şimdi bunları bulduğumuza göre B'ye bin yüz Newton, A'ya iki yüz Newton, A X sıfır Newton. Şimdi ben bunu bir kopyalayayım şöyle. Yani taşıyayım. Ve artık M N T diyagramlarını yazabiliriz. Şöyle atıyorum. Şimdi M N T diyagramlarında önce bütün kuvvetlerden aks atıyorum. Yani bunu şöyle teknik resim veya AutoCAD dersi alanlar hatırlar. Kiriş ve kolonlardan akslar atılırdı ya. Aynı mantıkla düşünebilirsiniz. Kuvvetlerden aks atıyorum. Bütün kuvvetlerden. Ondan sonra V yazıyorum. Ve M yazıyorum. Sonuçta V ve M diyagramlarını bulmam yeterli. Bunun diğer isminin T olduğunu tekrar belirtelim. Şimdi V diyagramında A Y vardı. A Y iki yüz Newton ama aşağı doğru olduğu için eksi. Ondan sonra sıfır noktamızını da şuraya belirlersem şu bölgeyi sıfırdan iki yüze kadar, eksi iki yüze kadar bir noktam olur. E, bir karem olur. Ondan sonra kuvvete bakıyorum. dört yüz Newton. Bu da aşağı doğru gelir. Yine eksi olarak devam ediyorum. Çünkü bu da aşağı. Ve B'ye kadar, diğer bir kuvvete kadar gider. B'ye de hatırlayacağınız üzere bin yüzdü. Eksi altı yüzden bin yüzü toplayınca beş yüz olur. O zaman direkt yukarıya çıkıyorum. beş yüz. Ve ondan sonra beş yüz devam eder ta ki beş yüzü görene kadar. Ve ondan sonra sıfırda birleşiyor. Burası artı, burası eksi ve burası tekrar sıfır bölgesi. Momenti nasıl yapıyoruz? Momenti V diyagramın alanını bularak yapıyoruz. Eksi ise eksi, artı ise artı. Birazcık aşağıda yapacağım onu da. iki yüz çarpı iki, burası iki, burası bir, burası iki metre olduğunu unutmayalım. iki çarpı iki yüzden dört yüz. Şöyle bir şey. Burası dört yüz.
Ondan sonra eksi de, eksiyle devam ediyor. altı yüz çarpı bir daha yüksek hızda yükselecek. Burası da bin olur. Çünkü toplamı olacak. Bir sefer komple alanın toplamı bana ulaştı. Artık bin oldu. Önce iki yüz, iki dört yüzdü. Sonra bir altı yüz daha geldi. bin oldu. Ve ondan sonra beş yüz çarpı ikiden bin gelir. Ama pozitif olduğu için şöyle sıfırlar. Parabolik değil bu. Bu da lineer. Şöyle de çizdiğimizde burası eksi olduğunu görebiliriz. Momentlerde genellikle onu da şöyle belirtelim. V ve N diyagramlarında genellikle şunu sıfır noktası kabul edersek yukarısı artı aşağısı eksidir. M yani moment diyagramlarında burayı sıfır kabul edersek yukarısı eksi aşağısı artıdır. Ya bu genel olarak böyle yapılır. Tersi de yapılabilir. Yanlış olmaz. Sadece artı eksi düzgün belirtmek gerekir. Şöyle sorunun ekran görüntüsünü almak isteyen arkadaşlar için şöyle gösteriyorum. Çözümün daha doğrusu. Diğer bir videoda görüşmek üzere.